Dondurmam Gaymak filminin Çoban Teyzesi Sultan Kadem yaşamını yitirdi. Sultan Kadem Muğla'da son yolculuğuna uğurlandı. Türkiye'nin Dondurmam Gaymak filminde, Çoban Teyze rolüyle tanıdığı Muğlalı Sultan Kadem geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. Muğla'nın Menteşe ilçesine bağlı Karşıyaka mahallesinde yaşayan ve Muğla'da çekilen Dondurmam Gaymak filminde, Çoban Teyze rolünü oynayan Sultan Kadem, dün evinde kalp krizi geçirdi. Hastaneye kaldırılan Kadem, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kadem'in cenazesi, bugün öğle namazını müteakip Saburhane Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Yenişehir Mezarlığı'na defnedildi. Cenaze törenine, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, C H P Muğla İl Başkanı Adem Zeybekoğlu, Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş ve Kadem'in ailesi ve vatandaşlar katıldı.